Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ama ba'd. Muhterem kardeşlerim, kaldığımız yerden Şerh-ül Muğni kitabının isim kısmından izafe bölümünü işlemeye devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde aleyke bil hareketi gayri sükuninin muhtemel birkaç manasını söylemiştik. Bu dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. İşte o muhtemel manalardan bir tanesi de yahtemilu en yekune ma'nahu aleyke bil hareketi, hareketin, yani sana hareketin lazım olduğu. Peki nereden hareket? Min tezkiyetin nefsi aniş şehevati, nefsi, ruhi tüm şehevatlardan, nefsani, şeytani şehevatlardan tezkiye edip temizleyip, peki nereye? İlâ tahliyetil kalbi. Orada durmayacaksın. Yani nefsini, ruhunu şehevatlardan temizlediğin gibi hemen başka bir dereceye, başka bir mertebeye, başka bir yere geçmen lazımdır. İlâ tahliyetil kalbi. Kalbini de boşaltacaksın. Evet, yani kalbi hastalıklarda, kalbi manevi hastalıklardan temizlemeye, onu söküp atmaya geçeceksin. Ve min tahliyetil kalbi, yani çünkü kalbi manevi hastalıklar çoktur. Haset var, çekememezlik var, ondan sonra hırs var. Bunlar hepsi kalbi hastalıklardır. Tuli emeldir. Yani uzun uzadıya önüne projeler koymak. İşte bugün şunu yapacağım, yarın bunu yapacağım, öbür gün şunu yapacağım, gelecek sene şöyle yapacağım. Böyle emelleri, projeleri uzun uzadıya çizmek, bu kalbi hastalıktır. Hırstan geliyor, dünyevi hırstan doğuyor bu.
İşte o kalbi boşaltmaktan da ila tehliyeti sırrı, gizlin bir şey kalmayacak. Ve min tehliyeti sırrı, sırlardan, gizlilerden de kurtulup ila tehliyeti ruhi, ruhu temizleyeceksin. Yani sırf ruh Allah'la tanışacak, Allah'la kalkıp Allah'la oturacak. Sana böyle bir hareke lazımdır. Gayri sükuni, bu gibi yerlerden her bir tanesine geçtiğinde orada durmayacaksın. Hemen sürekli cephe değiştireceksin. Cepheden cepheye koşacaksın. İşte bu deyim ona da gelir. Yani bu aleyke bil hareketi gayri sükuni cümlesi bu manaya da gelebilir. Evet. Gayri sükuni fi derecetin vahidetin. Yani tek bir derecede durmamak kaydıyla. Ve yahtemilu, muhtemildir ki bu cümle en yekune ma'nahu, bu cümlenin manası şu da olabilir. Aleyke bil hareketi min mertebeti şeriati ila mertebeti tarikati. Yani şeriat mertebesinden Müslümansın. Şeriatı kendi içine sindirdin. Artık uymaya çalıştın hayatını şeriate göre, davranışlarını, hareketlerini, sözlerini hepsi şeriate uydurdun. Peki sadece burada mı duracaksın? Yok. İlâ mertebeti tarikati. Artık maneviyatla uğraşacaksın. Yani dış görünüşün şeriata uydurduğun gibi bu sefer içinde, yani iç kısmını da neye uyduracaksın? Yine Allah'ın rızasına uyduracaksın. Buna da tarikat mertebesi diyoruz. Evet. Maneviyat yani. Ve min mertebeti tarikati, tarikat mertebesinden de, yani o kalbi hastalıkları attık, söküp attıktan sonra da ila mertebetil hakikati gayri sükun, işte ila mertebetil hakkı. Artık sen hakikatle, hikmetlerle buluşacaksın. Yani içini, dışını şeriate uydurdun. İçini, kalbini falan, ruhunu da temizledin. Onu da tarikatle, tarikata geçtin. Bu sefer tarikatten nereye geçeceksin? Hakikate. Artık her şey sana Allah'ı gösterecek. Her şey ölüm kokacak. Her şey seni öbür tarafa götürecek. O gibi şeylerle. Yani dünya niçin yapılmış? Taşlar niçin yapılmış? Ağaçlar niye yapılmış? Deniz niye yapılmış? Efendim gök niye yapılmış? Hep hakikatlerle, yani eşyaların dışıyla değil. Eşyaların ne olduğu, kimler tarafından yaratıldığı, ne için yaratıldığı hep böyle haşır neşir olacaksın. Evet. Eşyaların hakikatiyle, manasıyla.
Gayri sükûni fi mertebetin vahidetin. Tek bir mertebede durmayacaksın. Evet, biz bu cümleyi getirdik. Yani aleyke bil hareketi gayri sükûni getirilmişse acaba gayri sükûn orada gayr. Hani dedik ya, çünkü bu söylenenlerin hepsi hareket ve sükundan kast ediliyor. Yani hareke ve sükun birer kinayet lafızlar bu manalara denir. Çünkü hareket dedin mi böyle bedenen harekettir. Halbuki bu söylenenlerin hepsi bedenen bir hareket değil. Manen birer harekettirler. Evet. Dedik ki eğer mudaf bu gayru mislu şibhunun mudafları mudaf bunlardan sonra gelen mudafı ileyhilerle mugayerette meşhurlarsa mudaf mudafı ileyhileriyle mugayeretiyle başkalaşmasıyla yabancılığıyla meşhurlarsa o zaman tarif kesb edebilir. Aleyke bil hareketi gayri sükuni. Bak gayri orada es sükune izafe olunmuş. Oradan tarifi kesb etmiş ki marife bir mevsufa sıfat olabilmiş. Marife bir mevsufa sıfat olabilmiş. Eğer oradan tarifi kesb etmemiş olsaydı nahu gramerin kurallarına göre gerek sıfat olmayaydı. Çünkü nekire marifeye sıfat olamaz. Demek almış. Neden? Çünkü hareket sükunun mugayeretiyle meşhur bir manadır. Hareket, bu hareket ki mevsuftur, makable gayrodur. Bu gayrodan sonra gelen mudafu ileyhinin mugayeretiyle, yani hilafıyla, tersliğiyle meşhur bir mana taşıyor. Hareket ayrıdır, tam tersi sükundur. Onun için tarifi kesbedebilmiş. Evet. Dedi ki illa iza iştehere mevsu. Evet. Dedi ki mevsuf yani mudaf, mudafu ileyhi bu şey mevsuf gayrunun mudafu ileyhisiyle mugayeretiyle meşhursa gayru o mudaf oradan tarifi kesb eder ve o mevsufe sıfat olabilir. Mevsufe. Mudaf diyorsak mudaf yanlış söylemiştik. Evet. Yaşlılıktan sürcü lisan olabilir. Ya da diyecek ki o mevsuf gayrunun mudafu ileyhisinin mudafu ileyhiyle mümaselette meşhursa, yani benzerlikte bu sefer. Mugayerete değil de tam tersi benzerlikte meşhursa, yani tıpa tıp salar, tıpa tıp salar.
O zaman yine tarifi kesbedebilir. Ve illa ize iştehere mevsuf, illa ize işteherel mevsufu mevsuf, yani bu şibhonun, mislonun mevsufleri meşhurlarsa bimumaseletil mudafi ileyhi, yani mevsuful mudaf illa ize iştehere mevsuful mudafi, mudafın mevsufi, mudaf ki mislu, şibu, gayrudur. Abu mudafların mevsufi ki ondan önce gelen kelimedir. Mesela hareket gibi. Ama meşhursa bi mumaseletil mudafi ileyhi, mudaf ileyhinin mumaseletiyle, yani mislisiyle, ev bi müşabehetihi, şibheliğiyle, benzerliğiyle, nahu sahibi şücae, sahibi şücae, evet, cesurla arkadaşlık kur, arkadaş ol, beraber ol, o cesur ki mislel cevadi, yani şüca ki mislel cevadi, cevadın benzeridir. Yani ikisi de kemali, övgüyü hak eden birer nesnedirler. Yani birer diyelim insansa. Ha, sahibi şücae. Cesur insanla arkadaşlık et ki o cesur insan da mükemmeliyette mislel cevadi. Nedir? Cevad, mert, cömert insanın benzeridir. Yani nerede benzeri? Yani kemale sahiptir. Övgüye sahiptir. Evet. Bu cevadla şüca benzerdirler misildirler. Hangi, nerede? Kemali elde etmede, kemale, zirveye ulaşımda benzerdirler. Övgüye, takdire benzerdirler takdirde. Evet. Ve nahu aleyke bi ekli dibsi şibhil aseli. Bu da ikinci bir misal şibhu için. Mesela aleyke bi ekli dibsi. Yani sana görev olarak, vazife olarak ne? Dipsi. Bir şür bir dipsi keşke deseydi. Ha, dipsi, bekmezi yemek sana bir görevdir, bir vazifedir. Boynunda bir vaciptir. O dibs ki şibhil aseli. Yani bala benzer. Aselin şibhidir. Evet, eşitidir. Feyne şücae meşhurun. Şüca mevsufe mislu meşhurun bi mümaseletil cevadi. Cevadın mümaseletiyle yani misliliğiyle meşhurdur. İkisi de övgüye, takdire şayandırlar. Nerede? Fil kemali bak. Ha işte diyor. Mislidir mümaseletinde. Nerede mümaseletinde? Fil kemali. Olgunlukta. Yani zirveye ulaşmakta. Mükemmellikte.
Mesela ve dibse meşhur bi müşabehetil aseli. O da meşhurdur. Neye meşhurdur? Aselin müşabehetiyle. Asele benzemekle. Nerede? Fil hulvi. Tatlılıkta. Yani ikisi asel tatlı olduğu gibi dips de aynen asel gibi tatlıdır. Evet. Benzeridir de işte demek. Bu konuda yani tatlılıkta. Fetearrefe mislu ve şibhu, bu mislu şibhu marifeleştiler bil idafeti ilel marifeti. Kendisinden sonra gelen mudaf-ı ileyhinin mudaf-ı ileyhiye izafe aracılığıyla marifeleştiler. O zaman marife oldukları için marife bir mevsufe sıfat olabildiler. Evet. Meselemiz bitti. Bu sefer hasfi konuşacak. Yani mudaf izafe konusunda mebhasinde ne varsa, ne işleniyorsa hepsini bize anlatmaya çalışıyor musannifimiz. Diyor bu sefer hasfi. Ve kad yuhzefel mudafu ve yukamul mudafu ileyhi mukamehu. Eğer yukamu ekame yukimudense mukam okuyoruz. Evet. Mudaf hazf olunur. Mudafu ileyhi mudafın yerine geçer. Ke kavlihi teala ves'elil karyete. Yani mudafın bir özelliği de şu var ki mudafla mudaf ileyhi arasında şöyle bir yakınlık vardır ki, şöyle bir teklik vardır ki mudaf bazen hazf olunur, bir bakıyorsun mudaf ileyhi mudafın yerine geçmiş görevini yapıyor. Yani göğüs geriyor. Bazı oklara göğüs geriyor. Bazı eleştirilere muhatap olabiliyor. Bazı isteklere kaynak olabilir. Mesela ne gibi? Allahü Teala'nın şu sözü gibi. Ayeti kerimesi gibi. Ves'elil kariyete. İşte burada mudaf mahzuf olmuş. Ves'el emrine muhatap olan kariyet geçmiş. Ey ves'el ehlel kariyeti. Burada aslında kariyet o binalardan, o duvarlardan, o sakıflardan, o pencerelerden <laughs> ibaret bir şeydir. Peki nasıl onlardan sorulacak? Sorulmaz. Ha demek burada yani bu sual delildir ki burada ehil mahzuftur. Delil var ha. Çünkü sualin kariyetten yapılamayacağı. Ancak cevap verebilecek bir konumda olandan soru sorulur. Evet, veselil kariyeti. Fe inne suale anil kariyeti mümteni'un. Kavluhu ve tevabi'u. Dersimiz burada bugün son bulsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.